Evet arkadaşlar, PES Ligi 32. maçta tekrardan birlikteyiz. Kaldı 3 hafta. Evet, oyun planımıza bakalım. Evet, şimdi sağ kanatta tabii ki Lisagavski'yi oynatacağım. Lisagavski sağ kanatta, sol kanatta Sto sakatlıktan yeni çıktı. Sol kanatta da Sto oynatacağım. Evet, gücü düşük olan sakatlığa. Evet, Cami'de bir sakatlık var orada. Musa Sow geri döndü. Cemre'nin yerine onu oynatabilirim. Bunu da istiyorum. Gökhan Gönül'ün gücü iyi. Kolman iyi. Benbali kötü durumda değil ama iyi durumda Benbali. Evet. Volkan Demirel'i değiştirebilirim. Evet, bu şekilde maça çıkabiliriz. Ve maç başlasın. Block Rovers'la oynayacağız. Evet, maç düdüğü başlayacak ve maç düdüğü geldi ve başlıyoruz. Evet, Coleman'dan şimdi Almeleni'ye. Almeleni topu taşıyor. Almeleni şimdi Viego'ya attı. Viego'dan Sto'a, Sto şimdi içeriye ortasını açacak. Musa Sow vuramadı. Lisagavski dönen top. Jone şimdi sağ ayağıyla vurdu. Müthiş bir şut. Kaleci çıkardı. Evet, gerçekten güzel ataklar oldu. Şimdi Sto'nun ortası geldi. Arka kadar olmadı. Şimdi Almelini, Jone'ye, Jone'den Sto'a, Sto. Tuşun azizliğine denk geldik. Evet, şimdi havalandırılan top. Orada Almelini. Almelini kafa topunu bırakmadı. Şimdi Musa Sow attı. Musa Sow'dan Bakistuta'ya. Şimdi Lisagavski aldı. Lisagavski aldığı gibi vurdu. Az kaldı giriyordu. Kaleci tokatladı ama neredeyse topu tam olarak uzaklaştıramadı. Evet, şimdi Sto kullandı atışını. Yine maalesef. Şimdi Sto atıldı. Orta geldi. Olmadı. Da offside. Sto offside'e kaldı.
Evet, şimdi havalandırılan top. Evet, Noye şimdi aldı. Lisagavski'den şimdi pas Musa, Musa Sow, Musa direği yaladı geçti. Çok güzel vurdu Musa Sow, direği yaladı geçti. Evet, şimdi havalandırılan top. Evet, tekrardan top bizde olacak mı derken rakipte kaldı bu sefer. Evet, çabuk alıyoruz taç rakibin. Musa şimdi içeriye doğru Kolman orada hata yapmadı. Şimdi Stoch'ta top. Stoch topu sürüyor. Stoch topu sürüyor. Stoch şimdi Viego'yu atmak istedi ama geçmedi. Evet, Kolman şimdi Noah'ya gidiyor. Noah'ya Mendrov'un peşinde. Kolman orada geçmez. Ama orada Stoch alamadı topu. Kolman tekrardan bir müdahale gelecek. Kolman şimdi Alberini. Evet, karambol rakibin ayağında kaldı. Ve gol oldu. Çok ilginç gerçekten. Talihsiz bir gol yedik. Hemen telafi etmek lazım bunu. Jorme'den şimdi Gökhan Gönül'e, Gökhan Gönül'den Lisagavski'ye. Lisagavski şimdi Bakistuta'ya attı. Bakisuta da kaptırdı Bakisuta ama Lisagavski şimdi geliyor. Lisagavski alamadı. Jorme, Lisagavski şimdi topu kaptı. Evet, Musa Sow'a attı. Musa Sow. Şimdi Gökhan Gönül Jorme'ye attı topu. Jorme Stoğa geçiremedi ama Jorme aldı şimdi, sert vurdu. Nereye vurdu? Jorme bomboştu önü. Düzgün bir vuruş da yapabilirdi aslında Jorme ama olmadı. Stoch top alamadı. Şimdi Noah'ya top. Noah'ya Kolman'a, Kolman'dan Gökhan'a. Gökhan şimdi attı. Gökhan Lisagavski buluşturdu topla. Lisagavski. Lisagavski, evet. Şimdi ters kanatta Stoch bekliyor topu. Stoch şimdi orada faul yok mu? Faul yok. Stoch kendini yerde buldu. Çok ilginç gerçekten. Evet, faul. Noah'ya kart görebilir. Noah'ya kart gördü. Evet, şimdi havalandırılan top içeriye, bu sefer izin vermemek lazım. Dikkat etmek lazım. Pozisyonlarda rastgele giriyorlar. Biraz karambolü seven bir takım. Evet, burada bize sert bir hareket yapıldı derken Sert hareketten değil. Evet, ilk yarı bitti. İlk yarı bitti. Brock Rovers 1-0 önde. İkinci yarıya başlıyoruz. Bakisuta. Evet. Bakisuta araya giremedi. Araya giremedi maalesef. Şimdi Coleman da bir kart görebilir. Coleman da kart gördü. Evet. Şimdi Coleman orada araya girdi. Yine alamıyoruz topları bir türlü. Coleman yani tehlikeli bir halde şu anda Coleman'ın durumu. O Viego şimdi atarsa tehlike. Lisagavski topla buluşturdu. Lisagavski şimdi çekti. Lisagavski içeriye girecek. Lisagavski içeriye girdi. Çekti, vurdu, olmadı. Olmadı Lisagavski. Lisagavski gol atması işten bile değildi Lisagavski'nin, olmadı maalesef. Olmadı gerçekten, talihsizlik. Şimdi Novi orada müdahalesini yaptı ama yine rakipte kaldı top. Offside yok. Offside yok. Dikkat etmek lazım. Şimdi geçmedi. Geçmedi Allah'tan. Şimdi Musa Sol. Musa Sol'dan Lisagavski'ye. Lisagavski topu aldı. Lisagavski şimdi ilerliyor. Lisagavski Bakisuta'yı gördü. Bakisuta ilerliyor. Şimdi çekecek Bakisuta. Çekti. Lisagavski gördü. Lisagavski. Lisagavski köşeye doğru olmadı. Lisagavski uzaklardan deniyor ama olmadı maalesef. Maalesef olmadı Lisagavski. Dakika 65. Buradan yenilgi almamamız lazım. En azından beraberlikle buradan çıkmak lazım. Dikkatli olmak lazım. Şimdi Jorman. Evet. Evet. Hızlı bir şekilde paslaşalım. Haydi. Haydi. Haydi diyoruz. Başka bir şey diyemiyoruz. Haydi. Bakisuta. Bakisuta geçmedi. Geçmedi bir türlü. Orada vurduramadık topu. Şimdi evet. Haydi. Olmuyor. Olmuyor gerçekten. Şu anda Coleman bir duvar ördü orada. Coleman duvar ördü. Coleman duvar ördü. Lisagavski. Lisagavski korner. Değil oldu. Aman Allah'ım. Son anda Lisagavski'ye çarpılıyor hakem. Pozisyondan da boş çıktık. Boş çıkmamamız lazım. Pozisyonlardan dikkat etmek lazım. Almelini şimdi Naoge geldi.
Orada stoper de sarı kartlı. Evet, Viego topu sürüyor. Viego top süremiyorlar gerçekten. Rakibe karşı top sürülmüyor yani şu anda. Hadi Lisagavski, ben koşmayacağım ya. Hadi ya. Of. Batistuta, Lisagavski'ye. Lisagavski dakika 89. Lisagavski de kaptırdı. Çok ilginç bugün. Rakip sanki dersin şeyle oynuyoruz. Bakisuta yaptı. Bakistuta'dan Lisagavski'ye. Lisagavski şimdi içeriye girecek. Lisagavski Gökhan Gönül'e attı. Batistuta. Batistuta kaleci. Batistuta kaleci. Aman Allah'ım. Maalesef mağlup oluyoruz. Bir dahaki maçta görüşürüz.